Çalıştığını duyarsa ne yapar?
Ya ne yapar? Hiçbir şey yapmaz, ne yapacak?
Hiçbir şey yapmaz ha. Ben de aranız bozulur, kavga edersiniz filan zannetmiştim.
Heh, sen herkesi kendin gibi zannediyorsun. Memnun öyle bir adam değildir bir kere.
Yani Memnun'un seni burada görmesinin hiçbir mahsuru yok, öyle mi?
Yok tabii ya, yani böyle ufak tefek şeyler bizim arkadaşlığımızı bozamaz. Bozamaz Hacı Gaffur, bozamaz.
Bozamaz mı? Ha iyi o zaman. Hayır, Memnun geliyor da haber vereyim demiştim.
Gelirsin, ne, Memnun gel, aa, Memnun, Hacı Gaffur saklı beni, saklanıyor. Ben burada yokum, tamam, ben burada yokum, ben burada yokum.
Şu hale bak, 40 yıllık arkadaşlara bak. Memnun geliyor diye kaçacak delik arıyorsun. <laughs>
Selamun aleyküm Hacı Gaffur.
Ya bana selam veren verme. Selamını almıyorum, ondan sonra günaha giriyorum. Sonra ne işin var kardeşim benim dükkanımda ya? Bereketimi kaçırıyorsun.
Ha doğru ha, vallahi ha, sahiden haklısın ha. Yani ben gelirken 30 tane müşteri vardı içeride, ben geldim hepsi kaçtılar. Ne bereketinden bahsediyorsun be Hacı Gaffur? Hı, ben gelirken kendi kendime konuşuyordum. Yalnızlıktan kafayı mı yedin nedir?
Ya vallahi bu İsmail sana nasıl dayanıyor hayret yani.
<laughs> Ne varmış canım dayanılmayacak? Ben de İsmail'e ne yapıyorum ki? Bir kötülük yapmıyorum ki. Benim bütün gıcım sana.
Aa, daha ne yapacaksın be?
<laughs>
Adamın evine yerleşmişsin, ekmek elden su gölden. Oh, paralar İsmail'den.
İsmail Savcı böyle şeylere aldırmaz.
<laughs> İsmail saf çocuktur tabii, değil mi ha? Ya bu İsmail'i de çözemiyorum yani. Ya bu kadar zaman senin evinde oturmana nasıl müsaade ediyor? Hayret doğrusu ya, bu adam bu kadar salak mı ya?
Ayo bak arkadaşın için öyle salak malak diye laf edemezsin, tamam mı Hacı Gaffur?
Ya
Yani hani aptal desen neyse. <laughs>
aptal ha? Vay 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 vay. İsmail senin için ne kadar iyi şeyler düşünüyor. Şu senin söylediğine bak. Yazıklar olsun. Demek koynunda yılan beslemiş, yılan.
Hacı Gaffur ne yapacaksın? İsmail böyle kafasına vur ekmeğini al cinsindendir. Yani bak, <laughs> laf aramızda senin vurmana da gerek yok, o kendi kendine vurur. <laughs>
Yani vallahi çok adisin biliyor musun ben bunu? Yani İsmail şu söylediklerini duysa vallahi fenalık geçirir. Ya ayıp be, ayıptır be. Yazıktır ya.
Allah, nereden duyacak be Hacı Gaffur, nereden duyacak be? Sen söylemedikten sonra, bana bak.
Heh.
Sonra İsmail benim dediklerime inanır. Sen bizim İsmail'le aramızı bozamazsın.
Bozulmaz mı?
Ah!
Ya belki de bozulur, görürüz bakalım. Peki, belki de İsmail şu anda senin arkandan bir numaralar çeviriyordur desem.
Hadi be ya, İsmail'in kafası o kadar çalışmaz. O ancak berberlikten anlar. Bana bak, laf aramızda onu da pek anlamıyor ya. <laughs>
Farz edelim ki İsmail şu anda benim yanıma geliyor ve mesela bana yardım ediyor.
Hı.
Yani mesela yani.
Yok be ya, İsmail öyle eşeklik yapmaz.
Eşeklik yapmaz değil mi İsmail ha? <laughs> Yapar mı canım, yapmaz. <laughs>
Ha, ne, hadi bak, hadi eyvallah.
Heh, hadi güle güle.
Ben gideyim de şu hasılatı, böyle hasılatımı, öyle hasılatımı bankaya yatırayım. Hadi eyvallah, hadi eyvallah.
Ya ille gıcıklık yapacak. Böyle hasılatı varmış. Şuna bak. Hadi çık oradan çık. Gitti sevgili arkadaşın.
Aa, tabii arkadaşım, ne varmış?
Ne arkadaşım be, ne salaklığını ne eşekliğini bıraktı be.
Aa, tabii öyle, senin yanında öyle söyleyecek, sırf seni kandırmak için.
Beni mi kandıracak? Ya o kim oluyor da beni kandırıyor be?
Ha.
Onun beni kandırmaz. Aa bu ne be? Aa Vay alçak herif vay. Şuraya bak ya, kaşla göz arasında gofretimi yemiş. Senin yüzünden oldu, senin hesabına yazacağım.
Memnun'un yediğim gofretin parasını ben niye ödüyorum ya? Yani bu mu senin adil düzenin?
Ben anlamam. Koş git peşinden parasını al. Koş çabuk. Yanına gittiğinde de burada benim yanımda ne iş yaptığını anlat benim eşek çırağım.
Merhaba o ses.
Merhaba. Aa, bunların ağızlarına ne oldu böyle?
Onların yayınlarına geçici bir süre ara vermiş bulunuyorum o ses. Aslında bunu onların iyiliği için yaptım. Çünkü ne zaman buradan çıksak benden bir araba sopa yiyor kopiller.
Ay çok komik görünüyorlar ama.
Canım, eğer senin güzel yüzünü daha fazla güldürebileceklerse ben onların her taraflarını bantlarım. Allah canımı alsın var ya, bunları Mısır mumyaları gibi dolaştırırım sokaklarda.
Kültigin ya bir şey söylemeye çalışıyorlar. Ne diyorlar acaba?
Hı? Hı? He?
Ya burası senin öyle sefil berber dükkanın değil İsmail Efendi. Öyle tozu toprağı çöpleri halının altına sokuşturup durma.
Ya, ne halısı ya, ne halısı? Şuraya bak, dükkanı pırıl pırıl yaptım. Yerlere bak, bal dök yala vallahi.
Bal dökene yapmışsın da peki gözle görünmeyen mikroplar ne olacak? Onları da temizle.
Hayda, ayol gözle görünmüyorsa nereden anlayacaksın mikrop olup olmadığını ya?
Ben temizle diyorsan temizleyeceksin, itiraz istemem çırak.
Oo, bak şimdi her şey yeniden başlayacağız. Bir de gözle görünmeyen mikroplar çıktı başımıza. Ay, asıl senin gibi mikrobu ortadan kaldırmak lazım. Kör göz bile görür senin gibi mikrobu. Hı.
Hadi hadi taşlı tarla minibüsleri gibi sallanıp durma. O iş bittikten sonra bu paraları da temizleyeceksin. Paraların mikrobunu da kirini de temizleyeceksin.
Hayda, sen kafayı yedin Hacı Gafur. Ayol paranın neresini temizleyeceğim ben?
Ya bu paralar binlerce kişinin elinden geçerken dünyanın mikrobunu alıyor. O kirleri, o mikropları temizleyeceksin. Sonra bazı densiz vatandaşlarımız ne yapıyorlar? Paraların üzerine yazı yazıyorlar. Ayşe seni seviyorum diye. Ha, eğer ki böyle mikropların havada uçuştuğu bir ortamda çalışmak istiyorsan doğru Memnun'un dükkanına.
Ay Kültigin şimdi ne diyorlar?
Şalalala, herkese efektif olarak merhabalar.
Ne o Fenasi? Bakıyorum bizi görünce koyun gibi melemeye başladın he?
Aa, ne melemesi, ne melemesi, ne koyunu.
Vallahi ne koyun olduğunu bilemiyorum ama sen daha çok kurbanlık koyunlara benziyorsun.
Çok mu komik o ses hanım?
Ha.
Gülün bakalım, gülün. Ama unutmayın bir laf vardır. Son gülen iyi güler diye. Herkes güldükten sonra ben de güleceğim. Hem de öyle bir güleceğim ki.
Alper, Kürşat, atın lan şu gülme hevesli salağı dışarı.
Ay <laughs> ne güzel anlaşıyorlar değil mi?
Lan ne duruyorsunuz lan? Atsanıza lan herifi. He? He? Ne diyorsunuz oğlum? Doğru düzgün konuşun lan.
Ya reis, ağzımız bantlı olduğu için ne dediğini bir türlü anlayamadık da.
Ha.
Rica etsem bir kez daha tekrarlayabilir misin?
Hay hay tabii.
Rica etsem şu salağı dışarı atabilir misiniz acaba?
Aa.
Emrin olur reisim, emrin olur. <laughs>
Çek hele, çek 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 çek! Sonra çok pişman olursunuz ha, dokunmayın bana.
Ben zaten şimdiden pişman oldum. Lan senin ne cırtlak sesin varmış böyle. Reis ya bu çok var ya.
Ya reis izin ver de şu salağı susturalım ha.
Tamam lan tamam.
Hayır efendim, susmayacağım, beni susturamaz.
Ne isterseniz yapın lan.
Hiçbir şey yapamazsınız. Bırak bak, sonra çok pişman olacaksınız. Bırak, ne yapıyorsun sen öyle? Sakın yapma. Bak intikamım çok kötü olacak bak, şimdiden söylüyorum sana.
<laughs> Evet. Fenasi'nin canlı yayını sona erdi. Banttan yayında artık.
Allah kurtulduk artık lan. Yürü.
Çık atın.
Kültigin, ilk kez Fenasi'yi bu kadar ciddi tehdit ederken görüyorum.
Canım. E tabi. Herifin sürekli olarak dayak yemesine alıştığımız için başka bir davranış sergilemesi insanı şaşırtabiliyor.
Ama ya gerçekten bir şey yaparsa?
Ya yok be kızım ya. O salak ne yapabilir ki sanki? Çocuk musun sen?
Reis.
Ha canım?
Reis, adamın bir elini vitese bağladık, öbür elini de direksiyona bağladık. Öylece gönderdik ya. <laughs>
Oh! Hacı Gaffur izin ver ben artık eve gideyim. Bittim vallahi ya. Yoksa bak yarın sabah hiç gelemeyeceğim yani ha.
Gelemeyecek misin? Yolun açık olsun. İster gel ister gelme be. Şimdi kapris yapmayı bırak da yarın sabah karga bokunu yemeden gel bu dükkanı aç. Eğer biz bu dükkanı Memnun'dan evvel açmazsak bize burada ekmek yok.
Al bunları Hacı Gaffur da yalnız benim çalışmamın karşılığında sen bana bir şey vermeyecek misin?
Yahu kardeşim ne verecekmişim Allah Allah. Neyse hadi eve sağ salim gidebilmen için arkandan okur üflerim.
Ya senin okuyup üflemen benim karnımı doyurmaz ki Hacı Gaffur.
Bize her şeyin duası var. Ben sana karın doyurma duası yapacağım.
Allah Allah! Ya sen benim yemeğimi ver, ben başka bir şey istemiyorum.
Aa, ne yövmiyesi İsmail ya? Daha dün bir bugün iki hemen para istenir mi? Bakalım başarılı olabilecek misin? Değil mi ya?
Allah ya, ya ne kadar zalimsin Hacı Gaffur ya.
Aa.
Ya peki ben eve böyle elim kolum boş mu gideceğim canım?
Doğru, haklısın be İsmail.
Ne ya?
Bak şurada bayat ekmekler var. Al şunları. Tamam mı? Bunları al. Bir de şu kapının arkasında çöp poşeti var. İçi çöp dolu. Onu da al. Eve giderken çok şey götürüyorsun zannetsinler. Sonra o çöp poşetini atarsın. Tamam mı? Hadi.
Ben ne yapacağım bu bayat ekmekleri ya?
Allah Allah. Yahu kardeşim çorba yaparsın, içine doğrar yersin be İsmail. Sonra ne demek yani ben bu bayat ekmekleri ne yapacağım? Böyle şeyler söyleyip günaha girme İsmail. Aa!
Ya lan şu ekmek çarpsın ki senin ipini memnun değil ben çekeceğim gaddar Gaffur. Ha, memnun, merhaba memnun. Nasılsın, iyi misin? Çoluk çocuk nasıl memnun?
Aman saçmalama İsmail. Senin ne işin var bu saatte buralarda? Aa!
Ne?
Yoksa benim gül gibi dükkanım dururken Hacı Gaffur'dan mı alışveriş ediyorsun ha?
Ya vallahi billahi Hacı Gaffur'dan alışveriş yapmadım ben, yok.
Ne bu ekmekler ne peki? Evdeki ekmekleri gezmeye mi çıkardın?
Bunlar şey ekmek, bunlar bir böyle ekmek. Aa, şuraya bak Memnun.
Bana bak, lafı değiştirme, şu ekmek meselesini halledelim.
Ha. Tamam ekmek mesela, bak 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 kahveye gidiyor, kahveye gidiyor.
Ama nereye giderse gitsin şu ekmek meselesini halledelim ilk önce.
Ya olur mu nereye giderse gitsin, nereye gidiyor bu saatte?
Ne var? Sonra öğreniriz. Kafiye! Kafiye!
Bağırma, bağırma ya.
Niye bağırmayacakmışım ben? Benim karım değil mi?
Bağırma, bağırma.
İstediğim gibi bağırır, sana ne?
Olma, bağırma, bağırma şeyden bağırma. Bir kere bak bizim ev bu tarafta değil ki, bu tarafta. Şimdi bu tarafa gittiğine göre demek ki sevgilisiyle buluşmaya gidiyor Memnun.
Bana bak şebek suratlı herif. Kızın arkasından böyle şeyler, iftiralar atma, öyle şeyler yapmaz.
Peki yapmaz da sen biliyor musun nereye gittiğini?
Yani yok.
Ya bak o yüzden kafanı kuma gömme. Aç gözünü Memnun. Kocası karısının nereye gittiğini bilmiyorsa demek ki kahveye gizli bir iş çeviriyor Memnun. Gel görelim.
Yürü.
Yürü. Ben sana söylemiştim Memnun. Bu telefon faturası senin karılarından birisine ait.
Saçmalama İsmail.
Bak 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 şimdi kahveyi suçüstü yakalayacağız, göreceksin.
<laughs> Bana bak, Kafiye'yi sırf senin nasıl morardığını görmek için takip ediyorum, tamam mı? Yoksa benim karım öyle şey yapmaz. Yürü.
Ya bak. Bak gördün mü? Kafiye sevgilisinin dükkanına girdi işte.
İyi de niye seviniyorsun ki?
<laughs> Niye sevineyim? Kafiyenin yerine Zeynep girseydi oradan içeri.
Dur bakalım, daha her şey belli değil.
Ya kendini kandırma Memnun. Telefonda sevgilisiyle konuşan kafiyeymiş işte.
İyi, kulağımın dibinde cır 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 karılar gibi konuşup durma. Eğer böyle bir şey varsa o telefon faturasındaki paraları kafiyeyle sevgilisinden öyle bir çıkarırım ki aklın durur valla.
Gel kolunu.
Ne?
Saati çıkar. Saatlerimizi ayarlayalım. Aniden içeri baskın yapalım. Kahveyi sevgilisiyle yakalayalım ve itiraz edecek hiçbir mazereti kalmasın. Tamam mı?
Tamam.
Yürü.
Ay kız Kafiye, nerelerdesin ayol? Özlettin vallahi kendini.
Kusura bakma Tayfun ağabey, çok yoğunum da bugünlerde.
Kimse kıpırdamazsa bu bir baskındır.
Ha, buraya kadar Kafiye Hanım. Demek ki sevgilinin dükkanında gizli gizli buluşuyordun ha?
Aa bak bak İsmail ağabeyle Memnun. <laughs> Ama siz yanlış geldiniz. Burası kadın kuaförü.
Bırak bırak. Kaç günden beri işi gücü bıraktık, evdeki casusu arıyoruz.
Madem buluştuğun yer bu kadar yakında niye bütün gün telefonla konuşuyordun Kafiye Hanım?
Ayol siz neler söylüyorsunuz?
Ay ne telefonu İsmail ağabey, ne diyorsun sen? Ya Tayfun ağabeyi tanımadınız mı? Bu mahallenin kuaförü. Hani ben yanında çalıştıydım ya, ne çabuk unuttun.
Lan İsmail, lan oğlum bu herif asolist lan, bundan sevgili falan olmaz.
Ya ne zannediyorsun yani Memnun? Hayır biz sevgiliyiz deyip senden özür mü dileyecekler burada? Hem belki de sevgilisi bir başkasıdır da burasını buluşma yeri olarak kullanıyordur ha?
Ulan Fetbaz İsmail ne diyeceğim? Vallahi şaşırdım ne diyeceğim.
Beyler lütfen ne söyleyecekseniz söyleyin ve gidin. Birazdan Abdullah gelecek.
Bak, bak duydun mu Memnun? Abdullah dedi. Demek ki kahvenin sevgilisi kesin bu Abdullah.
Ayol siz ne diyorsunuz?
Sizi uyarayım, Abdullah çok kıskançtır. Beni iş çıkışları gelip o alır. Zaten çok kıskanç olduğu için sadece kadın kuaförü işletmeme izin veriyor. Kız çabuk al götür bunları buradan. Sizi burada görürse kıskançlık krizlerine girer. Gereksiz yere kan çıkmasını istemiyorum şekerim.
Gel İsmail abi.
Yürü lan yürü.
Memnun gel gel.
Yürü lan.
Hadi hoşça kalın.
Yahu Zeynep elden gitmek üzere, sen öyle oturuyorsun.
Aha, asıl ben sana şaşırıyorum be. Ay, kendi gözlerinle gördün kahveyi. Yani bu kadar rahat nasıl davranabiliyorsun hayret ediyorum.
Yahu ne yapmış kızcağız, kuaföre gitmişti gördüm. Bana bak. Sabriye söyledi. Bugün Zeynep devamlı telefonla konuşmuş. En az 10 kere.
Ne olacak? Annesiyle konuşmuştur.
Hadi bir tanesini annesiyle konuştu senin hatırın için. Peki 9'unu da mı annesiyle konuştu? Yani sen de buna inanıyorsan sana söyleyecek bir lafım yok İsmail abi.
Peki Memnun, Sabriye'nin yalan söylemediği ne malum?
Ama niye yalan söylüyorsun şu kadarcık bir şey için? <laughs>
Niye yalan söylüyor? Kendini kurtarmak için, suçu üzerinden atmak için söyleyecek. Ben zaten başından beri biliyorum bunun Sabriye olduğunu.
Zeynep!
Sabriye!
Bana bak, tamam hadi. Salona gidin biraz orada oynayın. Kırılacak bir sürü eşya var orada, hadi. Gidin birkaç tane onları kırın. Hadi lan, hadi koşun. Nasıl söyleyeceğim ben şimdi? Bak Zeynep, yani seninle konuşmam lazım. Ama biliyorum bu çok hassas bir mesele. Ama yani bir şeyleri anlatmam lazım sana. O telefonla herifle konuşan sendin değil mi? Tabii. Suçlu olduğu için bir şey söyleyemiyorsun. Haklısın, ne yapalım? Ama İsmail de benim en yakın arkadaşım. Yani onu aldatmana da ben izin verdim. Onun için içeriye girip her şeyi şimdi açık açık konuşmam lazım. Heh.
Aa Memnun.
Yok, boşuna uğraşma, beni durduramazsın, tamam mı canım?
Ne?
Boşuna uğraşma diyorum, beni durduramazsın. Her şey açık açık gitmişinde İsmail'le bu işi konuşmam lazım.
Aman ne dediğini hiç anlamıyorum Memnun. Senin çocukların gürültüsünden başıma ağrı girdi. Bak kulağıma pamuk tıkadım.
Ne? Yani sen şimdi benim söylediklerimi hiçbir tanesini duymadın mı?
Ay Memnun senin burada olduğunun farkında bile değilim. Ne dedin?
Yok bir şey.
Aa, Sabriye gel. Ben de seninle bir şey konuşmak istiyordum.
Ne konuşacağız İsmail abi?
Çocuklar siz içeri geçin oynayın bakayım. Hadi içeri dönün. Koş. Hadi.
Bak Zeynep, bana her şeyi açık açık anlatabilirsin. Ben İsmail'in en yakın dostuyum biliyorsun.
Aman böyle dost da düşman başına.
Bak hayır, yani yanlış anlama. Ben sana da hak vermeye değilim. Yani gençsin, güzelsin, belki bu evden sıkıldın, belki bizden sıkıldın.
Aa belki değil. Kesinlikle sizden sıkıldım Memnun.
Tamam. Yani şu anda burada senden İsmail'den bahsediyoruz. Yani yanlış anlama bak, ben senden tarafıyım ha. Eğer böyle bir şey yaptıysa kesinlikle suçu İsmail'de aramak lazım. Ama İsmail için çok üzülüyorum. Yani çok hassas bir çocuktu. Böyle bir şey benim başıma gelse belki ben bunu atlatabilirdim ama o utancından sokağa bile çıkamaz.
Hadi hepiniz sokağa. Yok lan olmaz, sokak olmaz. Bu saatte sokak olmaz. Hepiniz arka odaya hadi yallah.
Yani demek istediğim şu ki Sabriye, bu Memnun başına gelene ben çok üzülüyorum. Vallahi ben onun yerinde olsam sokağa çıkmaya utanırım vallahi.
Memnun'un başına ne geldi ki İsmail abi?
Sabri şimdi beni boşuna yorma yani benden saklamana gerek yok çünkü ben her şeyi biliyorum.
Evet Zeynep, her şeyi biliyorum. Her şeyi biliyorum. Yani İsmail bunu duyunca artık bir kutu ilaç mı içer? Yoksa kendisini köprüden aşağıya mı atar onu bilemiyorum tabii. Yani onun asker arkadaşı olarak onu köprüye kadar sağ salim götürmek benim görevim.
Ama sen neler saçmalıyorsun Memnun de ne köprüsü Allah göstermesin. Ay, gitsen atla köprüden aşağı.
Hop yenge, yani her şeyi biliyorum diye beni ortadan mı kaldırmak istiyorsun? Yalnız İsmail de her şeyi biliyor. Ama inanmak istemiyor tabii.
İnanmak mı istemiyor?
Tabii yani aslında Memnun da biliyor ama inanmak istemiyor tabii. Bunca yıldan sonra kolay değil ya Sabriye. Yani ben Memnun'un yerinde olsaydım tutar kendimi köprüden aşağı atardım vallahi.
Aa, sen neler diyorsun İsmail abi? Memnun niye atsın ki kendini aşağı?
Sabriye ama hani her şeyi açık açık konuşacaktık.
Ya Memnun sen şimdi ne anlatmaya çalışıyorsun? Bana bir açık açık söylesene şunu.
Canım şu telefon meselesi var ya.
Telefon faturası mı demek istiyorsun?
Ulan şimdi telefonun faturasını da sen kendi faturana bak. İsmail evden çıkar çıkmaz telefonun başına koşup. Ya o gizli aşığın var ya, İsmail evden çıktıktan sonra açlık işlere gittiğin herif.
Yani illa ki yüzüne vurmamı mı istiyorsun Sabriye? Allah Allah! Bir sevgili bulmuşsun ya, her gün burada telefonla konuşuyormuşsun. Pam pim pam pam pim pam pam pim pam.
Aa, İsmail abi neler söylüyorsun sen? Memnun! Gel bak bu densiz bana neler söylüyor, gel!
İsmail! İsmail bak bu adam bana neler söylüyor. Ha, ne dedin sen?
Ya.
Hadi be, hadi be, hadi be.
Bak İsmail abi
İsmail
Ay ne
ayıp ediyor
ya.
oluyor?
valla.
Niye bağırışıyor bunlar?
Memnun!
Hiçbir şey anlamadım.
Daha ben bile bir şey anlamadım.
Bak.
Safiye sen nasıl anlayacaksın?
Yok, bir dakika, bir dakika arkadaşlar, lütfen sakin olalım ve her şeyi açık açık konuşalım. Buyurun oturun hanımlar, buyurun oturun.
Evet, her şeyi açık açık konuşalım.
Evet.
İsmail şimdi ne demek istiyor bu Memnun bana?
İsmail gördün değil mi? Suçlu olduğu ortaya çıkınca beni öldürmeye kalktı.
Memnun!
Ne?
İsmail abi ne abiyse ağabeyim baksın. Yo ya ben bir tane sevgilim varmış, telefonlarla konuşuyormuş, açtı fişe falan fişe.
Ya İsmail bak, İsmail saçmalama. Saçmalama, benim karılarım masum. Kendi karına bak sen.
Aa, ha, evet.
İsmail, demek sen de şüphelendin benden ha?
Yahu.
Ya beni korumayacak mısın? Bir şey söylesene şuna.
Yok ya, hem sen heriflerle kırıştır, açtır bir şey yap, ondan sonra seni de konuştur.
Baba, sen benim karımla bu şekilde konuşamazsın.
İsmail uyan artık be, uyan artık. Benim konuşmam bir şey değil. Önemli değil ki, senin karının kiminle konuştuğu önemli burada.
Ne bak, bir dakika, bir dakika, bir dakika bak. Memnun seni üzmek istemem ama yani bu telefonla konuşanın Sabriye olduğu ortaya çıktı. Bitti. Tamam, tamam.
Ben hala bir şey anlamadım. Ne oluyor? Zeynep'le Sabriye kendilerine sevgili bulmuşlar.
Aa, ayol bunların ikisi de delirmiş. Ya neler oluyor burada anlatın, Allah aşkına anlatın ya.
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Bu evdeki karılardan bir tanesi yabancı bir herifle telefonda sürekli olarak konuşuyor.
Tamam.
Biz de onu yakalamaya çalışıyoruz.
İsmail, benim düşündün öyle mi?
Evet. Yahu.
Tabii evet. İkimiz de en çok senden şüphelendik.
Hayır hayır Zeynep, vallahi böyle bir şey yok. Yani bir an bile senden şüphelenmedim inan. Yani bunu yapan mutlaka Memnun karalarından bir tanesi. Allah Allah.
Hayır efendim, ben kimseyi aramıyorum. Nasıl böyle benim gibi masum, temiz bir kadından şüphe ediyorsunuz?
Ha ha ha! Masum temize bakın lütfen. Ayol sen değilsen ya terbiyedir ya da kafiyedir.
Bana bak pis iftiracı. Adam sandık evine yerleştik, şu başımıza gelenlere bak be.
Ay ne olmuş ne olmuş terbiye? İsmail abi birine bir şey mi yapmış?
Ya Memnun hatırlasana. Hani telefona bir gün terbiye açmıştı da biz buradayız diye. Yanlış efendim, yanlış numara deyip kapatmıştı, hatırlasana.
İsmail kendi karına sahip çıkamadın.
Evet.
Şimdi suçu terbiyenin üstüne atma.
Benim sevgilim falan yok Memnun ama bunların olabilir.
Ne olabilir?
Ya tamam kahve işte, o kahve. Ay, kendi gözlerinde gördün ama kabullenmiyorsun ki. Ay, nasıl bastı kahveyi içeri kuaförde?
Nasıl basmışlar beni kuaförde?
Sevgilinle basmışlar. Sen Memnun'u boynuzluyormuşsun. Aa, ummadık taş baş yardı be.
Ne? Ben mi? Sevgilimle mi? Ya Memnun ne diyor bunlar be? Benden böyle bir şey bekler misin sen?
Ya benden bekler. Tabii senden bekleyecek be.
Ah Zeynep, ah bak gördün mü? Bak ailem birbirine düşürdü. Ah ben zaten ilk gördüğümde ısınamamıştım bu karı. Bu karı muhakkak benim arkadaşımı aldatıyor diye düşünmüştüm, tamam mı? Ha şimdi anlat bakayım. Bugün sabahtan akşama kadar kimle konuştun telefonla?
Aa, kiminle konuştun? Kimi aradın Zeynep?
İsmail demek sen de ona inanıyorsun ha? Bütün gün senin berber dükkanını aradım ben çünkü sen cevap vermiyordun.
Aa, cevap vermiyorum ben. Ben veremiyorum çünkü niye veremiyorum? Ben şey diyeyim, ben dışarıda işlerim vardı. Onun için ben sana cevap vermedim. Tabii.
İsmail, İsmail ağlamasına inanma, ağlamasına inanma, numara yapıyor çünkü.
Yeter be! Bir kelime daha duymak istemiyorum.
Baba gördün mü da bu da sinirlendi. Suçlu tabii. Yak be, sen git el alemin herifleriyle karıştır karıştır. Ondan sonra bir suçlu biz olalım ha.
Ha, asıl sen kendi karlarının pişkinliklerine bak be. Bak şimdi Sabriye'nin rahatına bak. Oh da da.
Aa, İsmail abi yeter artık. Al bakayım bana söylediğin o lakırdıyı geriye.
Hayır efendim almıyorum. Çünkü bu işi sen yapmadıysan terbiye yapmıştır. Kahveyi saymıyorum, o zaten yapıyor.
Bana bak İsmail misin nesin, kırmayayım kafanı şimdi ha.
Ha.
Aa İsmail abi hiçbir şey anlamıyorum ama benim sevgilim falan yok.
Bana bak İsmail, artık kabul et. Artık kabul et. Buradaki suçlu senin adi karındır.
Ne? Adi mi?
Evet.
İnanmıyorum.
Ya asıl sen kendi karılarına bak be.
Kocaman kolları.
O karıların var ya senin hepsi birer şey oldu.
Ah, gördün mü bak? Kapı çalınıyor, duydun mu, duydun mu?
Onlar kapı çaldı.
Ha, karının devresi kapıya kadar geldi.
Çekil karşıya! Durun! Kapıyı açın!
Aç kapıyı. Aç kapıyı.
İyi akşamlar. Rahatsız etmiyorum ya.
Maalesef kötü bir zamanda geldi.
Biz bu hemşireyi göndermemiş miydik? Niye yine geri geldi?
Ne bileyim ben ama ben biliyordum zaten Memnun'da gözü olduğunu.
<laughs> Hoş geldiniz Ayten Hanım.
Ama hiç hoş bir zamanda gelmediniz.
Ya aramızda küçük bir sorun vardı. Tam da onu tartışıyorduk biliyor musun?
Anlıyorum. Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Aa, bana bakın, bekliyoruz ama her zaman gelin, tamam mı?
Tabii.